Alış satış işlemlerinde kullanılan indirim bilgisi programda kayıt modülü altında bulunan indirim bilgileri ekranında tanımlanmaktadır. Burada yeni kayıt butonuna basılarak indirim girişi yapılır. İndirim kodu sistem tarafından verilir. Boş bırakılarak geçilebilir. İndirim adı uygun bir indirim için isim verilir. Genel bilgiler bölümünde indirim hangi grup altında bulunacaksa o tanımlanır. Elle giriş yapılır ya da mevcutta girilmiş olan bir grup var ise oradan seçilir. Oran tutar indirim için girilir. Aslında bu alanın ilgili olduğu bir başka alan indirim kaynağıdır. Burada indirimin oranla mı yoksa tutar olarak mı uygulanacağı belirtilmesi gerekir. Bu burada belirtilen bilgiye göre genel bilgiler sekmesinde oran ise oran değeri ya da tutar ise tutar değeri girilir. İndirim eğer özel bir kod verilerek programda filtrelenecekse özel kod tanımlanır. Ön değerler kısmında ise yine bu indirimin nasıl uygulanacağı, nasıl aktif hale geleceği belirtilir. Tür kısmında alış satış işleminde mi uygulanacak onu belirtmemiz gerekir. İşlem kodları kısmında da yine bu bir işleme tabi olarak uygulanacak indirim ise o işlem seçilir. Yine proje, cari tip gibi, stok tipi gibi, ödeme biçimi gibi farklı şekillerde indirim uygulanması yapılacak ise burada tanımlanır. Başlama bitiş tarihi önemlidir. İndirimin işlem yapılan tarihte uygulanabilirliği burada belirtilir. Yani eğer geçmiş tarihte ise ya da gelecekte olan bir indirim ise o gün işlem yapılırken indirim uygulanmayacaktır. Eğer indiriminiz uygulanmıyorsa o zaman ilk bakacağınız şey başlama ve bitiş tarihi olmalıdır. Yine başlama saati, bitiş saati girilebilir. İndirim kaynağını belirtmiştim. Buradaki hesabın elle mi bir oran girilecek ya da otomatik olarak mı orandan hesaplama yapılacak o belirtilir. Tutar referansı ise bu indirim mesela bir başka indirimin arkasına uygulanabilecek bir indirim ise indirilmiş tutardan mı hesaplansın yoksa ana tutardan mı hesaplansın onu tanımlamamız gerekir. Şimdi buradaki ayarları yaptıktan sonra kaydet butonuna basılıp onaylandı durumuna getirirseniz indiriminizi, bu indiriminiz yine de uygulanmayacaktır. Uygulanabilmesi için bu bilgileri girdikten sonra uygulanan indirimler bölümünde artı butonuna basarak kayıt oluşturmanız gerekir. Bu kayıt sizin işte stoğa uygulanan bir indirim ise stokla ilişkisinin sağlanmasını sağlar. Cariyeye uygulanacak bir indirim ise cari ile ilişkisinin yapılmasını sağlar. O yüzden burada mutlaka kayıt atılması gerekir. Bu bilgiler ön bilgilerdir, ön değerlerdir. Bu bilgilerin girilmiş olması indirimin yapılmış olduğu anlamına gelmez. Uygulanan indirimlerde mutlaka kayıt açılması gerekir.
İndirim formülü kısmında ise bir formülle indirim kullanılacak ise onu burada tanımlamamız gerekir. Noktalar bölümünde bazı firmaların şubelerine özel uygulayacağı indirimler olabilir ya da farklı başka bölgeler için uygulayacağı indirimler olabilir. Onları burada tanımlayabilir ve seçebilirsiniz. Bütün noktalar için uygulanacak bir indirim ise bütün noktalarda geçerlidir kutucuğunu işaretlemeniz yeterli olur. Serbest alanlar kısmında ise bu indirim bilgisi için herhangi bir ek bir veri girişi yapılması isteniyorsa onu da burada tanımlayabilirsiniz. Bu şekilde indirimle ilgili bilgilerin girişi yapılıp en sonda kaydet butonuna basılıp onaylandı durumuna getirilerek indirim aktif olarak kullanılabilecektir. N4 programında farklı şekillerde indirim uygulaması yapılabilir. Örneğin bir cariye göre indirim uygulanabilir. Bir cari şahıs tipine uygun bir müşteri iken aynı zamanda bir şehit yakını müşterisi de olabilir. Bu iki tipteki müşteri için iki farklı indirim uygulamasında yararlanabilir. Buna bir örnek göstermek istiyorum. Ayrıca bir ürünün belli zaman içerisinde indirim uygulaması olabilir. Yani yeni yıl indirimi olabilir ya da Kasım ayında yıl sonu indirimi olabilir. Buna göre indirim uygulaması yapılabilir. Ya da ödeme tipinden yine bir indirim uygulaması olabilir. Nakit ödeme yapan müşteriler için %5, 10 neyse onun indirim tanımlaması yapılabilir. Şimdi tekrardan indirim listesine bakalım. Burada öncelikle Kasım indirimi var. Bu belli bir tarih aralığında yapılacak olan indirim. Kasım ayında stok tipi yastıktakiler indirim kapsamına giriyor ve size belirtmiş olduğum gibi ön değerler ve genel bilgilerde değil de uygulanan indirimler tarafında kayıt açılmış olması gerekiyor. Yani kayıt açılan buradaki ürün tipleri için ve ürün tipinin altındaki ürünler için cari tip olarak şahıs müşterileri bundan yararlanabilecek. Ve tarih olarak da şu anda 1 Kasım ve 30 Kasım aralığı mesela verilmiş. Yani aslında böyle bir indirim uygulaması yapılabilir. Yine başka bir indirim şehit yakını için. Şehit yakını olan kişi, yani şehit yakını müşterisi tipinde olan kişi cari kodu da girilerek indirim uygulamasına dahil olabiliyor. Bu şekilde bir indirim tanımlanmış. Yine nakit ödeme ile ilişkili bir indirim var. Burada da cari tipi müşteriler için nakit ödeme yaptıkları takdirde ve %5'lik bir indirim tanımlanmış. Yine ödeme olarak Özdilek firmasına ait olan bir ödeme için bakalım. Nakit olduğunda satıcı olarak Özdilek'e satıcılar carisindekiler alış olduğunda, tür burada alış olduğunda nakit ödemede bir indirim söz konusu, o belirlenmiş. Yani biz alış işlemi için bunu tanımlamışız. Buradakiler öncekiler satış işlemi için. Türü de şöyle alırsak burada alış ve satış olarak görüyoruz. Diğerleri hep satış için. Ya da türü şöyle başa da alabiliriz. Alış ve satışta indirimleri görebiliriz. Yeni yıl indirimi var. Yeni yılda yine şahıs müşteriler için yapılan bir indirim çeşidi. Nakit ödemede ödemeyi kaldırabiliriz. Mesela yani sadece şahıs müşteriler için yeni yıl indirimi için bunu uygulatabiliriz. Cari tipine bağlı olarak iki tane indirim bulunuyor. Kasım indirimi ve şehit yakını indirimi. Kasım indirimindeki cari tipi şahıs müşterisi, diğeri ise şehit yakını indirimindeki ise şehit yakını müşterisi. İkisinde de %10 indirim uygulanacak. Burada şahıs müşterileri belli bir zaman aralığında yastık stok tipindeki ürünlerin aldıklarında herhangi bir farklı kritere bakılmaksızın %10 indirim alacaklar. Diğeri de şehit yakını olan müşteriler yine farklı bir kritere bakılmaksızın %10 indirim alacaklar. Şimdi bu indirimden yararlanabilmesi için cari kartında tip olarak carinin şahıs müşterisi ve şehit yakın müşterisine tanımlanmış olması gerekiyor. Bunu kontrol edelim. Kayıt yine bölümünde, modülünde cari kartlara geliyorum. Ben önceden bir Murat Bakan carisi eklemiştim. Şahıs müşterisi öncelikle. Şimdi farklı bir cari tipi daha eklemek istersek eğer sol taraftaki işlemlerde bağlı olduğu tiplere geliyoruz. Burada da şehit yakın müşterisi olarak bunu belirtmem gerekiyor. Yani Murat Bakan şehit yakın müşterisi ve de şahıs müşterisi olarak programda kayıt edilmiş. Şimdi bu kişiye ben bir satış işlemi yapacağım ve indirimden yararlanmasını sağlayacağım. Şimdi müşteri olarak Murat Bakan cari tiplerinden bağlı ve bu cari tiplerine de indirimler tanımlı. O yüzden indirimin uygulanması gerekiyor. Müşterimizi seçelim. Ve burada hemen ürün olarak stok tipinde yastıktaki bir ürünü ekleyelim.
Banda Vistoyas diye arıyorum. 80 lira ve şu anda 80 lira olarak geldi. Şu alttaki tik işaretine bastığım anda bir indirim uygulaması yapıldı. Şimdi indirimi nereden anlıyoruz? Fiyatın öncelikle birim fiyatı 80 lirayken genel toplam olarak 64.80 lira yazdı. Demek ki bir indirim uygulandı. Şöyle sağ tarafa da gidecek olursak burada indirimin uygulandığını görüyorum ama aslında iki indirim var. Burada %10 olarak tıkladığımda Kasım indirimini almış. Kasım indirimini almış ve indirim bilgisini burada yazmış. Satır indirimi oran toplamı 8 lira, %10'dan 8 lira demiş. Burada bu indirimi almış ama bir de aşağıda bir indirim bölümümüz var. Orada da bakıyorum noktaya. Burada da bir şehit yakını indirimi almış. Çünkü bu iki farklı cariye tanımlıydı. Caride şahıs müşterisi olduğu için bir Kasım indirimini alıyor. Bir de şehit yakını indirimini alıyor. Şimdi bu iki indirim farklı şekillerde çalışıyor. Şehit yakını müşterileri indirilmiş tutardan alıyor indirimi. Öyle tanımlamışız. Ve de şahıs müşterileri ise indirimi ana tutardan alıyor. Yani öncelikle 80 liradan %10 8 lira bir indirim oldu. 72 liraya düştü. Ondan sonra da 72 üzerinden %10 indirimi yaparak 64.80 liraya getirmiş oldu. Bu şekilde birden fazla cari tipine bağlı olan bir müşteriye indirimi programda uygulatmış olduk. Bu şekilde onaylıyorum. İşlemimizi yapmış olduk, indirim işlemi. Programda cari tipine bağlı olarak yapılan indirimin yanı sıra ödeme tipinden de bir indirim uygulaması da mümkündür. Bunu bir örnekle görelim. Burada nakit çalışan müşteri indirimi tanımlanmış. Bu müşteri indiriminde cari tip olarak nakit çalışan müşteriler ve ödeme biçimi nakit olduğunda %5 oranında ana tutardan, burada da tutar referansında gösterilmiş, ana tutardan bir indirim alacak. Şimdi bu indirimi uygulatmak için öncelikle cari tipimize bakmamız gerekiyor. Cari kartlardan kayıtlı cari tipindeki müşterileri görelim. Nakit çalışan müşteriler geliyor. Şu anda 4 tane müşterimiz var. Ödeme biçimi ve kendisi cari tipi.
Çalışan müşteride. Renk tuhafiye de aynı şekilde. Ve aslen tuhafiye de aynı şekilde. Yani buradaki ayarlar, carideki bu ayarlar bizim program içinde hata yapmamıza engel olduğu için eğer ödeme tipindeki parametre işte nakitse onu burada belirtmemiz iyi olur. Karıştırılmaması adına işlemin ya da hata yapılmaması adına. Şimdi cari tarafında da kontrolümüzü sağladık. İşlemimize geçelim. Satış işlemi demiştik. Herhangi bir ürün seçilebilir. Ben buradan mesela yatak örtüsü seçiyorum. Yatak örtüsü 450 lira birim fiyatı, genel toplam 450. Şuradan tik işaretine basınca %5'lik bir indirim uygulandı. Onu da şu aşağıda görüyorum. Şöyle de tıklayacak olursam indirimin %5, 22,5 lira olduğunu bana gösteriyor. Bu şekilde Aslen Tuhafiye'ye indirimi yapmış olduk. Onayladı diyelim, onaylandı diyelim. Şimdi Aslen Tuhafiye'ye bu indirim yapıldı. Diğer tuhafiyelere de %5'lik indirim uygulanacak. Ama diyelim ki diğer bir mavi tuhafiyenin daha fazla alımı var bizden ve ona biz daha çok indirim yapmak istiyoruz. Cariye bağlı bir indirim söz konusu. Bunu nasıl tanımlayacağız? İndirim tanımlarına geldiğimizde %5 daha mesela indirim yapacağım. Burada bir hata mesajı alıyorsunuz. Bunu da göstermek istedim. Şimdi benim cari ile alakalı bir indirim girişim var burada. İndirim girişinin cariye yapılabilmesi için onun durumunun giriş, taslak ve bakım durumunda olması gerekiyor. Yani bu durumlar konusunun önceden de dikkat edilmesi gerektiğini söylemiştim. Onaylandı durumundaki bir kayıda siz değişiklik yapamazsınız. Programda bununla ilgili hata mesajları alabilirsiniz. Bu durumda yapılacak işlem çok kolay. Ben burada şuna tamam dedikten sonra mavi tuhafiyede onaylandı durumu, şunun giriş haline getiriyorum.
Giriş durumuna getirdikten sonra değişiklik yapabilirim. Tik işaretine basıyorum ve değişikliği alıyor. Burada cari kodundan bir indirim girişi yaptık. Girdiğimiz bu indirimi de görmemiz gerekiyor. Onu da cari kartın içinde indirimler bölümünde görebilirsiniz. Çünkü biz şimdi birebir cariye bir indirim tanımı yapmış olduk. Bunu da bu kısımdan görüntülemiş olduk. Onaylandı durumuna getiriyorum. Mavi tuhafiye şu anda ben işlem yaptığım takdirde nakit çalışan müşteri olduğu için %5 indirim alacak. Bir de ayrıca özel %5'lik bir indirim daha alacak. Şimdi bu tanımladığım indirimi ama nereden alacak ona da bakalım. Ana tutardan alacak değil. Yani bunu indirilmiş tutar da yapabilirsiniz. Ana tutardan. Yani 80 liralık bir ürün ise %5 indirim olacak. Sonra tekrar 80 üzerinden %5 bir indirim daha olacak diyelim. Şimdi satışa geliyorum ben. Burada yeni bir kayıt açalım. Mavi tuhafiye işlemimizi yapalım. Ürün seçeceğim. Herhangi bir ürün olabilir. Mesela şu 120 lirada. Burada birim fiyat 120, genel toplam 120. Tik işaretine basıyorum. İndirim uygulandı. Bakın burada %5, %5 olarak geldi indirim. Bir butondan tutar olarak %5'i görüyorum. 2 tane %5, toplamda 12 lira indirim yapılmış oldu. Belli bir zaman dilimi arasında farklı indirim uygulaması yapılabilir. Örneğin Kasım indirimi devam ederken yeni yıl indirimi de başlamış olabilir. Kasım indirimine şimdi bakacak olursak burada yine cari tipi olarak şahıs müşterileri için geçerli bir indirim ve burada farklı ürünler var. Yani Kasım indirimine sadece bu ürünler dahil edilmiş. Ama yeni yıl indirimine bakacak olursak burada ise şahıs müşterileri kriteri baz alınarak bütün herkese indirim yapılacak. Yani ürün seçmeksizin bütün şahıs müşterilerine yeni yıl indirimi uygulanacak. Şimdi yine cari kartlardan bir şahıs müşterisi bulalım biz. Yine cari tipinden şahıs müşterisi seçiyorum. Burada Atilla Sezgin bir müşterimize bakalım.
Satış işlemi yapalım. Kasım indirimine dahil olan ürünler yastık tipindeydiler. O yüzden ben Atilla Sezgin'e Kasım indirimi uygulanması için yastık tipindeki ürünlerden birini seçeceğim. Yeni yıl indirimi de zaten ürüne bakmaksızın indirim getirilecek. Yastıktan yine bambu yastık seçimi yapıyorum. Şu anda birim fiyat 80, genel toplam 80. Tik işaretine basıyorum ve %10'luk bir indirim uygulanıyor. Zaten burada da indirimler kısmında bunu görüyorum. Kasım indirimi geldi. Yeni yıl indiriminin durumu şu anda giriş durumunda. Bunu onaylandı şeklinde tekrardan değiştirmem gerekiyor. Programda durumlara çok dikkat ediyoruz demiştim. Eğer siz bunu onaylandı yapmazsanız uygulamada gerçekleşmez. Bunu şimdi ben onaylandı durumuna getirdim. Bu indirimin uygulanabilirliğini sol taraftaki toplu işlemlerde bütün indirimleri güncelle butonuyla yapabilirsiniz. Buna tıklıyorum. Güncellesin ve indirimi aldık. 64.8 oldu. Şuradan da bakacak olursak yeni yıl indirimini getirmiş oldu. Ve bunu yeni yıl indirimine indirilmiş tutardan hesapladığı için 7.2 olduğunu gösteriyor bize. Toplamda 15.20 liralık bir indirim gerçekleşti. Bunu da bu şekilde görmüş olduk. Yani durum çok önemli. Birincisi değişiklik yapınca indirimde buradan tüm indirimleri güncelle şeklinde tekrardan butonla indirimi satışın içine uygulatmamız gerekiyor. Birden fazla indirimde belli bir zaman aralığı için uygulamış olduk.